Merhabalar arkadaşlar, hepiniz yeni bir bölüme hoş geldiniz. Şimdi ekiple oyunumuzu oynuyoruz. 7 kişiyiz. Ortalık karıştı. Curcuna şu an. Kasiyer sonunda yerini aldı. Kasiyerlerimiz. Dışarıda güvenliklerimiz var. 4 tane mi ne güvenliğimiz var. Onlar sağlam tutuyor bizi düşmanlara karşı. Mafya geçen geldi bastı bizi. Hallettiler ama sağ olsunlar. Şimdi ben ne yapacaktım? Bana bir nerede o? Senin yeni yaptığın.
Ben düzenliyorum abi.
Tamam, düzenle.
Ben şimdi yeni malları koyacağım, fiyatını düzenleyeceğim. Herkes sessiz olsun, herkes görevini yapsın, o yeter bana.
Tamam. Şu an sıkıntı yok. Devam. Herkes görevinde.
Ben bu numlock tuşlarıyla nasıl düzenleyeceğim bunların fiyatlarını?
Sen numlock düzenle, ben normal düzenliyorum.
Ben numlock'la düzenleyemiyorum ki ama.
Onda bir sıkıntı var. Numlock ben de ayarlayamıyorum.
Numlock tuşuna bir defa bas, düzeltirsin.
Ben ayarladım ya o ayarlayana kadar.
Abi ben ayarlayamıyorum numlock'larla. Numlock'larla ayarlanmıyor.
Boş ver.
İşte beni dediğimi de yapsana.
Virgüllü bir şeyler yapmak lazım ya.
Numlock'a basılı tut. Yaparsın ondan sonra.
Bu ise dışarıda gezen kişileri tokatlıyor.
Tokatlasın.
Dışarıda gezen boş kişilere vurmayın. Dışarıda gezen boş kişilere vurmayın. Şu üstünde para işareti olanlara vuracaksınız.
Millet çalmıyor ki.
Para çarpmak, para.
Nerede canım sıkılıyor.
Devam edin. Çok vurmayın ama az bir şey vurun. Arada vurun. Müşteri çünkü dükkandan kaçmasın.
Bana vuruyorlar. Ya bir git. Kız mıdır nedir belli değil.
Mehmet, güncelleme yapacak bir şey var mı? Ben yaptım ama. Aa, malzeme kalmamış.
Yok abi.
<laughs> Geliyor yine malzemeler.
Ya dövme dövme.
Hayır, malzeme almadım. Mehmet, malzemeler bazıları bitmiş. Bak biliyorsun değil mi?
Oyuncuları dövmeyin.
Aynen abi, aynen düzenleyeceğim.
Un mu ne bitmiş bak mesela şurada.
Düzenleyeceğim.
Oo, bu raflar komple boşalmış.
Yoldan geçenleri dövme.
Abi işte ben dedim ya hiçbir şey yapmayın, günü başlatmayın dedim.
Kanka ben yeni ürün sipariş vermek zorundayım.
Birisi günü başlatmış.
Tamam tamam, devam devam. Geçti artık,
Hiçbir
Bak da
geçti.
mal yok.
bak sen yine.
Ben olmayanlara sipariş veriyorum, sıkıntı yok. Senin yardımcın sana yardım etmezse olmaz bak bu iş. Ben sana söyleyeyim. Senin yanından ayrılmaması lazım.
Ben rafları düzüyorum. Eksik rafları düzüyorum. Yardım ediyorum.
Aynen, eksik rafları düz düz. Sen şu soğutucu dolaplara bak bak. Sen şu soğutucu dolapları düzsen yeter. Yoğurtları, sushi'leri çok alıyorlar.
Ay yeter Buse yeter.
Sen buralara bak, gerisi bende.
Bak peynir. Peynir nerede?
Deli gibi alıyorlar yoksa ya.
Tamam, şöyle alalım biraz ya, malzeme bitmiş bizde.
Malzeme bitmiş mi?
O Buse benden deli amına koyayım. Kadın malları bıraktı, hala daha dövmeye başlıyor ya.
Bu
Bırak.
Buse'yi kickleyeyim mi?
Yok yok kitle ver.
Peynirleri nereye dizdin Mehmet abi?
Dükkanın çalışmasını engellemesin ama.
Kanka peynirler bunlar işte. Peynirler, soğutucular bunlar. Bunlar.
Yok şey, depoda nereye dizdin diyorum.
Depoda bak. Soğutucudakiler bunlar var. Bunlar. Bu sıra var. Şu hariç. Bu sıra var.
Evet.
Sonra başka. Başka da yok.
Peynir, peynirler eksik o zaman.
Şu iki sıra. Şu iki sıra.
Tamam, peynirler eksik.
Tamam dur, onu gün sonu söyleyeceğiz. Gün sonu, gün sonu dur. Eksikleri ortaya çıkarma. GökçEr abi bir anda sinirlenip <laughs> 45 kutu mal sipariş ediyor, ondan sonra sıkıntıya girmeyelim.
Ettim ettim. Tüm parayı yedim kanka bak.
Bakarım.
Ne güzel geliyor. Gökten yağıyor.
Mal var bak.
Gel gel buraya gel.
Taşıma onları. Onları içeriye taşıma.
Tamam elleme elleme. Buse elleme.
Alo.
Taşıma içeri.
Alo.
Hayır hayır.
Alo.
Alo.
Ben Alo. Benim çıkmam lazım.
Bu ne ya?
Tamam kanka. Sen neredesin?
Bir yemek yiyip geleyim. Benim yerime birisi geçsin kasaya.
Tamam.
Ne?
Kayra kasaya geçsene.
Tamam.
Tam diğer iki güvenlik kalsın.
Ahmet de geçebilir ya.
Abi yok, geçen gün Ahmet abi miydi Mustafa abi miydi?
Ahmet abi de geçebilir.
Biri geçti 2200 dolar.
Mustafa abi geçti. Mustafa abi 2000 dolarlık şey yapmış.
Hayır o zaman dur.
He, 2000 dolarlık zarar ediyordu.
Lan dur yerdeki malı alayım dur. Dur lan. Polis. Yerdeki malı alayım. Bana çağırıyor lan. Senin var ya. Kendin geçsin tokatlarım ha.
Of. Bu Ahmet vur. Ha. Oha uçurdu resmen.
Lan.
Arada müşteriye vuruyor. <laughs> Buse'yi.
Psikopat ya. Bu kız psikopat ya. <laughs>
Of. Vallahi var ya kendimi kicklemek için zor tutuyorum ya. Of. Allah'tan içeride müşteri var. Müşteri olmasa şimdi kicklerdim. Müşteri gelmezse var ya şu an Allah'tan dolu içeri.
Lan dur adam kaçıyor adam. Lan
Lan müşteriyi vursa
Abi
ben vurdum.
adam kaçıyor.
bağırmayın bağırmayın.
Hırsız gidiyor.
Mikrofona bağırmayın bağırmayın.
Senin var ya.
Mikrofona çok bağırıyorsunuz.
Yerdeki malzemeleri niye toplamıyorsun Buse? Onlar bizim malzemeler. Para kazanacağız ondan.
Ulan topluyorum da bu sefer bana tokat çekiyor.
Arkada da var. Her yerde. Ta ileride geride her yerde var. Toplayın onları. Onlar para. Bak artı 4 artı 3 geliyor sürekli. Görüyor musunuz sol üstte? Siz toplayınca geliyor.
Abi mal aldık, kaç paramız var? Bundan sonra mal alma, vallahi alma.
Lan Buse. Senin var ya.
Aa bir şey yap. Bu ülkeyi kitlesene harbiden.
Bizi tokatlıyor ya.
Şimdilik bir sıkıntı yok kanka.
Bir şey yap.
İçeri girmediği sürece sıkıntı yok.
Ben çıkıyorum, GTA 5 girersiniz yazarsınız.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
GökçEr abi.
Efendim.
Kaç kişi kaldık oyunda?
Şu an 6 kişiyiz kanka.
Abi bu bölümden sonra oyunu bitirelim.
Tamam. Ama var ya, harbi bayağı geliştirdik ya, şaka maka bir yana.
Bu sürekli
Baksana.
Niye bitiriyoruz?
Çok
Oyunuz işte.
nasıl ama?
geliştirdik de abi hiç kimse sözümüzü dinlemiyor ki, bağırışıp bağırışıp duruyorlar.
Halledeceğiz, halledeceğiz. Bir sonraki bölümde halledeceğiz.
Abi sen kaydı kapattıktan sonra gel seninle mi konuşalım?
<laughs> Tamam. Oho bak daha dışarıda bir sürü mal var.
Abi dışarıda bir sürü mal var. Şu an mallara yetişemiyorum. Niye? Depoda bir ton mal var.
<laughs> Ben
İlk önce düzmemiz lazımdı ki sonradan işleri yapalım. Hiçbir şey düzmeden marketi kim başlattıysa onun da Allah belasını yani. Tövbe.
<laughs>
İlk
Hiçbir şey düzenlemeden dedim ki marketi başlatmayın.
kanka ben şu çayları bir tazeliyorum. Çay yok ki.
önce onu düzmek lazım. Kapıları açalım.
Mehmet çayların hiçbiri yok ha. Hepsi dışarıda büyük ihtimal.
Çay mı? Evet abi çay yok. Onu ben de fark ettim.
Onları ben sipariş ettim bu arada.
Oh, gide gide ya.
Hep dışarıda ama.
Ben çayımı içiyorum şu an.
Hanımefendi siz ne yapıyorsunuz burada? Şey yani ne? İçeri girmeniz yasak, burası sadece görevliler için. Kapat şu kapıyı. Kapatamıyoruz mu? Kapatamıyoruz.
Tüh.
Al mesela çayı ben direkt diziyorum.
Çayı aldığın gibi koy abi. Oradakileri aldığın gibi şeye koy.
Öyle yapacağım. Buldum çayı. Diziyorum.
Hiç depoya bir şey getirmeyin artık.
Ah.
Boş kutuyu atayım mı?
At at abi, boş kutuları at. Zaten birazdan o malları koyunca yerine bir sürü boş kutumuz olacak.
Tamam.
Aa, oğlum bir kişiye dört kişi de almayalım lan.
Nerede başka? Çay nerede lan?
Abi büyük sushi bitmiş. Var mı bakayım bir.
Kanka ben hepsini sipariş ettim. Sana onu söylüyorum. Hepsi
Of,
Aa tamam tamam, var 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 var.
dışarıda duruyor.
of yavrum. Lan bunlar var ya çok güzel çizimler ha. Of.
Tamam.
Bunları bir dolduralım.
Buralar tamam, buralar tamam.
Tamam. Bunu da at bir çöpe.
Buraları da daha yeni dizdik. Şu yeni gelen mal, şu yeni gelen.
Başka. Ne vardı? Başka çay daha vardı bir tane daha.
Bugün hiç hırsızlık olmadı lan. O düş.
İlk görevini yap.
Bu ne? Bunu at. Bu ne? Bunu da at. Bu ne? Yağ. Yağ var mı orada?
4, 4,
Zeytinyağı nerede?
Şu an günün bitmesine ne kadar kaldı?
Var, az kaldı.
3 ya 3
4.
Mehmet zeytinyağı nereye koydun sen ya?
ya 4.
Zeytinyağı yok ki abi.
Tamam ben aldım şimdi işte nereye koyacağız?
Al. Sen at.
Şuraya koy ya, şuraya.
Al.
Şuraya koy ya. Hop. Ben şu.
Bak gel o zaman olmaya. Bak bir sürü mal var burada. Mesela bu.
Abi dur ben şunun bir yerini düzenleyeyim.
Tamam, bu elma suyu mesela. Lan burası değil mi? Neresi bu elma suyu? Ha burası.
Elma suyu şurası olması lazım.
Ya dur dur.
Elma suyu mesela yanlış yerde. Dışarıda portakal suyu var solda.
Ben bilmiyorum abi, daha çok raf koyacağız.
Tamam. Şuradan bir elma suyu. Aa portakal suyuymuş. Onu da dizeyim. Abi ne çalışıyor bizimkiler ya. Deli para geldi lan.
Şey bırakıyor.
Abi market büyüdükçe deli gibi para geliyor da.
Baksana Bediren biriktirmiş müşterileri.
Abi bir gün daha oynar mıyız?
Bu son bölüm ya.
Yok yok, bu son.
Yeter, çok oynadım.
Niye ya? Güzel eğleniyorduk.
Oğlum yeter ya.
Tamam bu bitti. Al bunu sen ayarlarsın Mehmet. Ben depoya bıraktım.
Oğlum biz burada iş mi yapıyoruz da
Abi.
Buna Big Sushi. Big Sushi nerede?
Big Sushi burada abi, burada. Şu ikisi. En aşağıdaki ikisi.
31
E dolu diyor.
Ama ondan var.
Ha burasıymış, tamam.
abi sürekli vurabiliyorlar.
Abi gün bitti ki. Az kaldı çok.
Yok daha bitmedi bitmedi. 10.30'da bitiyor. Şöyle soda var.
Hadi. Lan oha kasaya kaç kişi oldu? Abi ben bu kasiyerikini sevdim ha.
Güzel ya, ben de yaptım ilk geldiğimde, güzel iş.
Kasiyer iş. En rahat iş zaten kasiyer iş.
Kafan rahat kasiyerde, biliyor musun?
Aynen öyle. Depoculukta baksana GökçEr abi bir anda gökten mal indiriyor 100 tane.
<laughs> Onu indirmek kolay mı?
Bak bakayım başa çıkabiliyorsa.
Onu indirmek kolay mı sanıyorsun sen?
<laughs>
<laughs>
Abi o da zor da yani şimdi. Bir anda böyle kutular
Tamam bak.
Mehmet gene
doluşunca.
Kanka bak deponun orayı komple boşalttım ben içeri.
sipariş verirsen var ya parayla döversin ha.
Gördün mü?
Gördüm abi, gördüm, eline sağlık.
Senin şey yapmasın diye.
Güzel işletiyoruz.
Tamam.
Burada aldıklarımızı direkt depoya getirmek yerine işte şey yapacağız.
Ben alıp depoya getirmek yerine oraya koyuyorum. Kalanları depoya bırakıyorum. Onu da sen ayarlarsın artık.
Aynen. O iş iyi oluyor.
Bu sistem böyle iyi.
Bak.
Bu ne?
Hayrola bugün hiç hırsızlık olmadı
Soğutucular.
Tamam.
Mehmet. Fiyatlara ne yaptın ya?
Bu da bitti. Oğlum 5000 dolarımız oldu. Parayı kırdı.
Abi parayı kırdık kırdık, sen rahatta kal.
Reis, fiyatları mı ayarladın ne yaptın? Bugün hiç hırsızlık olmadı.
Maxikon. Lan fiyat ayarlamayın sakın biri.
Yok yok fiyatları mı ayarladın ne yaptın?
Sakın ha, fiyatlarla oynayanı görürsün.
Hırsızlık olmuyor.
Maxikon ne lan?
Maksikonu da koydum. Depoya gelmeden hepsi bitiyor kanka bunlar.
Abi bitti bitti. Tamam şimdi gün bitsin.
Depoya koymadan bitti bir de.
Gün bitsin, kasiyerler işini bitirsin, oyundan çıkalım.
Tamam.
Kaydı da kapatırsın abi.
2 tane kalmış.
Aynen.
La hırsız gidiyor hırsız hırsız. Alo siz orada milleti dövüyorsunuz.
Ya hırsız dövseniz oğlum. 4 tane adamsınız lan dışarıda.
Yok biz onu hallet.
Tamam.
Bana kopya çekiyorlar geliyorlar da ya Allah Allah.
Son müşteriler bunlar. Bunlar son müşteri. Baksana abi. Müşteri bitmiyor lan. Hala içeride alışveriş yapıyorlar.
GökçEr abi bir şey değil mi? Tam böyle geçmeye başlamışken bence bırakmayalım.
Abi
Biraz daha devam edelim.
Kanka şu bölüm bitirelim de bakarız. Dur.
Kanka bölümü bitirek bakarız. Rahat olun, gene oynarız.
Şunlar bir müşteriler bir çıksın dükkandan bir rahatlasın. Kafamız bir rahatlasın ya. Ama var ya 6000.
oyna.
GökçEr Reis oyunu kapattık. Kapatmadan önce bu şeyi bir oyundan kilitlesene.
<laughs> Dur yapayım dur. Buse nerede?
Abi bir şey sor. GökçEr abi.
Bye bye.
GökçEr abi.
Attım. Tamam. Söyle kanka.
GökçEr.
Evet.
Akşam bir daha oyna.
Kanka akşam oynayamayız.
Niye GökçEr abi işe gidiyor?
Aynen öyle. Şu an müsait olduğum için şu an oynuyoruz. Oynuyoruz ya, fırsat buldukça oynuyoruz. Sıkıntı yok yani. Bayağı büyüttük baksana.
Abi ne yap?
Kanka şu depoya şöyle bakınca var ya, harbiden böyle depo yani artık. Her yere baksana, etrafı full
Bir depoya bak.
Babaanneme var.
malzeme.
Şunlar dışında ya.
Onlar halledeceğiz. Bak şuraya da malzeme koyacağız işte, onu ayarlamak lazım. Depoyu büyüteceğiz. Kanka bu iş büyümekle olur.
Abi ayarlayacağız.
Bir dakika kanka şimdi. Şuradan yeni malzeme açıyorum.
Aç abi ama dur şimdi alma.
Kanka alalım. Yarına hazırlık işte. Asıl şimdi almamız lazım.
Abi dur dur.
Boş yerlere direkt koyacağız işte.
Şimdi alma, dükkanı bir düzenleyek. Bir ton mal var ya, buraya dolap molap çekeceğiz. O yüzden diyorum alma diye. Dolapları falan çekeceğiz ya.
Tamam çek çek çek, sıkıntı yok.
Malzemeleri
Ben bunu alıp dışarıda dursun bu. Bir şey olmaz.
dışarıda boşlukta durursa ama şey olmuyor mu?
Abi bitti.
Ne? Yok bak. Şimdi bu 6 tane aldık ya kanka bak. Şurası bunlar yeni ürün ya. Direkt şuraya koy, yerleştir direkt. Bak direkt yerleştir.
Bitti abi işim.
Bak bunlar yeni ürünse bunları getir abi. Bütün koymadığımız ürünleri diz bu rafa.
Tamam nerede?
Şu rafa diz.
Şuraya mı?
Aynen oralara diz. Tamam orası bitti şimdi. En aşağıya koy abi. Şimdi şu sola diz boşluklara.
Ver parayı ha.
Tamam. Bunlar yeni ürün kanka. Bunların fiyat güncellemesi de olacak.
Heh, tamam bitti.
Nereye? Aşağı mı?
Şuraya şuraya şuraya.
Gün bitti abi.
Oğlum
Benim müşteriler de bitti. Ben de bittim.
Tamam. Geçmiş olsun kardeşim. Kasiyerlik zordur ama rahattır.
Eyvallah abi.
6000 para iyidir.
Bedir abi biriktirmiş bana ya.
İyi ki yardır.
Mehmet şimdi onlar için raf almamız lazım biliyorsun değil mi?
Tamam halledeceğiz.
Bak şurayı görüyor musun şu boşluğu?
Hı.
Şu boşluğa şöyle dizeceğiz. Şuraya doğru.
GökçEr abi neredesin?
Ben buradayım gösteriyorum. Mehmet nerede?
Hayır abi sen buraya bir geç bakayım böyle
Mehmet gelmemiş ki yanıma. Ben neye gösteriyorum?
Tamamdır ben buradayım abi gördüm. Şöyle dizeceğiz dedin işte.
sıkabilecek miyim?
Sen neredesin? Ben buradayım. Sen neredesin?
Biz depodayız.
Depo değil oğlum şuraya.
Nerede?
Yeni raf alacağız diyorum. Şuraya şuraya bak şuraya.
Evet evet.
Şöyle dizeceğiz. Bak burada da aynı.
Bu oyunda çömez mi marketi?
Böyle dizeceğiz. Şu boşluğa da aynı. Böyle dizeceğiz. Hatta önce buraya dizeceğiz. Önlü arkalı bir de iki taraflı. Mesela ne yapacağız biliyor musun? Ben size göstereyim.
Okey.
Şunu aldık ya. Dur.
Tamam tamam anladım.
Şunu yanına koydun ya.
Şöyle bir dizeceğim.
Şuradan iki tane yapacaksın.
Hı.
Şu boşluk da, boşluk önemli çünkü. Başlangıç için. Anlatabildim mi? Bu şekilde yapacağız.
Tamam anladım anladım ben senin dediğini.
Neyse dostlar burada bölüm arası veriyorum. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
Hadi ben görüşürüz.
<laughs> Adamlar yine dövdü beni.
Bu oyunda çömez.